Herkese merhaba. Bugün sizlere A D C ile, yani saldırı gücü taşıyıcısı ile oyunu nasıl taşıyacağınızdan bahsedeceğim. Saldırı gücü taşıyıcısı oynarken şampiyonunuz önemli. Ee, seçerken dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bunlardan bir tanesi e, şampiyonun mobil olup olmaması. Ee, bir tanesi e, şampiyonun e, geriye düştüğünde hızlıca toparlayıp toparlayamaması. Bir tanesi kartopu etkisini yapıp yapamaması. A D C olarak önerebileceğim birkaç tane A D C tipi var. Bunlardan bir grup metada olan, yani daha çok profesyonellerin işine yarayan ama düşük elo'da da iş gören, iş, e, iş yapan şampiyonlar. Bunlar nedir? Şu an için benim, yani şu an videoyu yayınladığım tarihe göre, daha sonra değişir bunlar. Jhin ile Varus. Bu iki şampiyon çok güçlü şu an. Bir de metada olmayıp ama zaten kendinden güçlü olan şampiyonlar. Jinx, Twitch ve Kog'Maw'dır. Bu üç şampiyon güçlüdür. Şimdi sizlere e, Jinx'i göstereceğim. Hemen başlayalım. E, bu arada A D C oynarken yanınıza gelen kişiler önemli, preniz önemli. Yani supunuz, sezon yedide A D C oynamak o kadar da kolay değil. Supunuza bağlı kalıyorsunuz. İyi bir supre bulursanız çok daha rahat olur sizin için. Ama kasarsanız oyunu büyük ihtimal taşıyorsunuz. Takımınızın da tabii sizi koruması gerek. Hemen Jinx'i göstereyim. Jinx'in şimdi bir füze konumu var Q'sunda. Bir de makinelisi var. Makineliyle vurduğunuzda üç, üçüncüden sonra çok hızlı bir şekilde bir saldırı hızında artış oluyor. Bunlar da teker teker. Şu zaten görürsün, şurada bir yetmiş beş oldu, bir elli üç oldu, bir sıfır dokuz oldu. Vurduğumda hemen bir doksan yediye kadar çıkıyor. Yani yaklaşık saniyede iki kere vuruyor. Roketi, roketten bahsedersem şimdi roket çok özel. Ee, rokete göre çıkacağınızda bir item var. Rokete göre çıkacak. Aslında Jinx'e çıkacağınız ilk item şu üç item. Ebedi kılıç, savaş çizmeleri, <clears throat> Runa'nın kasırgası. Şimdi ben size bir şey göstereceğim. O yüzden şu ikisini almadım. Şimdi Runa'nın kasırgası çok önemli Jinx için. Öncelikle Jinx'in e, Q'sunda roket atar. Bir hedefe vurduğunda yandakilere de hasar veriyor. Şöyle göstereyim bakın. Ortadakine vurdum, yandakiler de hasar aldı. Bunlar da on dört on dört hasar aldı. Buna vuruyorum, yandakiler de hasar alıyor. Ama şu şekilde vurduğumda tek buna gidiyor. Çünkü yanında hedef yok. Zaten yanındakilere kendisi e, Runa'nın kasırgası olmadan da hasar veriyor. Şu an görüyorsunuz hiçbir item yok ama yine yanındakilere bir hasar veriyor.
Fark ediyor musunuz? Bakın. Bundan hepsinden altmış bir altmış bir, e, can gidiyor. Hatta göstereyim şöyle canlarını. Bu soldaki, şu ortadaki, bu sağdaki. Bu şekilde. Şimdi Jinx'in roketi belli bir alana zaten hasar veriyor. Runaan'ın kas- <clears throat> kasırgası da yanındakine roket gönderiyor. Şimdi Jinx, şimdi bu kareler hedeflerimiz olsun. Roketiyle vurduğunda şöyle bir alana da e, roketi hasar veriyor diyelim. Şimdi siz Runaan'la vurduğunuzda sağ ve soldakilere de vuracaktır. Ortadakini vurduğunuz için ortadakinin böyle bir alanı var. Sağdakinin böyle bir alanı var. Soldakinin böyle bir alanı var. Yani mantık olarak siz ortadakine bir hasar verdiniz. Soldakine vurduğunuz için e, şu alanda soldakinin roketi buna da hasar verdi. Sağdakine vurduğunuz için onu da roketi şu alana da hasar verdi. Yani hedef iki tane e, Q'nun pasifinden, yani yandan sıçrayandan bir tane de direkt yüzde yüz kırk hasar yiyor. Yani ortadakine çok büyük bir hasar uyguluyorsunuz. Hemen göstereyim onu da. Bakın vuruyorum. Normalinde kendisi altmış iki hasar almış. altmış iki hasar verebiliyorum sadece kendisine. Ama buraya geldiğimde verdiğim hasar yüz ikiye ulaşıyor. Ve sadece şu an bir tane item var. Ya base'e dönüp bütün itemlerimi alırsam da şöyle şöyle yapalım hemen. İtem dizilişiniz bu şekilde olabilir. Güzeldir. Bakın. Görüyor musunuz ne kadar hasar veriyor? Yani çok hızlı bir şekilde cidden. Bir de bunların canı on bin. Zırhları da bayağı var. Bu şekilde. Bu yüzden Jinx önemli. Bu arada bunları yaparken animasyon iptalini de unutmayın. Animasyon iptal gerçekten laning safhasında çok işinize yarar. ikiye iki girdiğinizde rakip ne olduğunu şaşırır. O da şu şekilde ulti flash, yani sanki ben yukarıya bir ulti atıyormuşum gibi gözüküyor. Ee, çok kısa bir süreliğine. Burada sanki, e, çok kısa bir süreliğine yukarıya ulti atıyormuşum gibi gözüküyor. Ama bir de zaten buradayım. Ben buradayken ultinin şuradan gelmesi zaten rakibin kafasını karıştırır. Ee, ya da şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela karşıya atıyorsunuzdur. Rakip daha geriden, geriden geleceğini bekler. Bir kere de çarpar. Bunu zaten Ashe'le de yapanlar var. Ee, önce E'sini sonra ultisini ya da direkt şu şekilde animasyon iptali şeklinde. Öyle iyi bakarsanız zaten oraya attığımda flash'ı arkaya döndüğümde sanki şuralara doğru, sanki şuralara doğru fırlatıyormuşum gibi duruyor. Ama oraya gittim mi rakip şaşırıyor.
Şimdi sizlere Jhin'i göstereceğim. Jhin oynarken eşya seçeneği bu şekilde olabilir. Ama koruyucu meleği duruma göre değiştirebilirsiniz. Bu arada Jhin'in kabiliyetleri de daha farklı normal A D C'lerden. Ee, şimdi Jhin oynarken dördüncü vuruşunuz çok önemli. Ee, hedefe yapmaya çalışın. Yani rakibe yapmaya çalışın. Normalde mesela üç yüz otuz beş vururken altı yüz, yedi yüz yetmiş beş vurdum ve en güzel özelliği de kritik vuruşlardan sonra, kritik vuruş yaptıktan sonra Jhin, e, kısa süreliğine bir hareket hızı kazanıyor. Şimdi görebilirsiniz zaten. Mesela şu an hareket hızım kaç? dört yüz dört iken vurdum, dört yüz seksen sekize çıktı. Daha sonra geri düştü. Buna önem gösterin. Minyon, e, yapmak yaparken de, e, önce Q, tam Q'yu yaparken animasyon iptaliyle W ve düz vuruş, yani şu şekilde, e, bütün şey minyonları çok kolay bir şekilde gö-, temizleyebilirsiniz. Q, W ve düz vuruş. Buna önem gösterebilirsiniz. Bir de, e, Q'sunun en güzel yanı en fazla dört hedefe isabet edebiliyor. Fişek her hedef katlettiğinde sonraki isabetlerinin verdiği hasar miktarı yüzde otuz beş artıyor. Hemen göstereyim onu da. Mesela ilkine dört yüz altmış dört, ikinciye altı yüz yirmi altı, üçüncüye de yedi yüz seksen altı verdi. Gördüm ben buradan hasarları görebiliyorum. Buna dikkat edin. Ee, Jhin hakkında söyleyeceğim bunlar. Twitch ile eşya seçimimiz bu şekilde olabilir. Koruyucu meleği yine değiştirebilirsiniz. Güzel yanı da on sekiz level'da en çok vuran şampiyon diyebilirim size. Ultiyi açıp şu şekilde ve ultisinin özelliği rakipleri delip geçiyor olabilmesi. Çok büyük hasarlar verebiliyorsunuz. E'sini de kullanmaya dikkat edin. Ne kadar çok yük bırakırsanız o, o kadar iyi. Yani çok yük bıraktıktan sonra E'yi basın. Bu arada Q'da dikkat etmeniz gereken şey çok yaklaşmayın. Şu an mesela rakibe gözükmüyorum. Sarı şey var. Bu kırmızıya dönüştüğünde gözüküyorum. Bakın mesela şu an şu, şu minyonla şundan gözüküyorum ama şuna gözükmüyorum. Bu şekilde. Ultisini dediğim gibi ultisi şöyle bakarsanız delip geçiyor zaten. Şuraya görebilirsiniz, delip geçiyor. Ee, şu şekilde vurduğunuzda da hepsine vuruyor. T F takım savaşında buna dikkat edin. Kite yapmayı unutmayın. Kite her A D C için önemli yani. Kite yapmadan bir şey olmaz. Yani zaten kite yapamıyorsanız A D C oynamaya da pek gerek yok diyebilirim. Ee, Twitch hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada ben bu söylediklerimi yaparak Platin beş kümeye kadar çıktım. Hala da yükselmeye devam ediyorum. Ee, Platin dört olacağım. Yani bu, ben, ben de işe yaradı. Siz de düzgün bir şekilde yaparsanız sizde de işe yapabilir. Sonraki videolar diğer lane'ler hakkında olacak. Bu A D C videosuydu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.